Bugün yine hayırlı bir iş için bir araya geldik. Geleneksel hale getirdiğimiz çiftçilerimize destek programı kapsamında bugün fide dağıtım törenindeyiz. yedi milyon adet fideyi çiftçilerimizle buluşturacağız. Çiftçilerimizle toprakla buluşturacak. Çiftçilerimiz de bir karış vatan toprağı boş kalmasın, üretime dahil olsun diye gece gündüz demeden o nasırlı elleriyle, bereketli elleriyle çiftçilik yapıyorlar. Tarımı ihmal edemeyiz. Onun için yedi yıldan beri çiftçilerimize destek oluyoruz. Şu an dağıttığımız fidelerin toplam bedeli elli dört milyon lira. İnşallah bu ekildiği zaman, ürüne dönüştüğü zaman en az beş yüz milyon lira çiftçimize katkı sağlayacak. Üretenin, çalışanın her zaman yanındayız. İki günü bir olan ziyandadır. İnşallah bu fidelerimiz bereketli olsun. Çiftçimizin yüzü görsün, vatandaşımızın yüzü gülsün diyorum. Allah razı olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.